Evet arkadaşlar, şimdi ülkeler coğrafyası ile ilgili çıkmış soruları çözeceğiz. Ülkeler coğrafyası konusunda küresel ve bölgesel örgütlerle ilgili sorular da bulunmaktadır. Enerji kaynakları, dünyadaki enerji dağıtımı ile ilgili sorular da var. İlk soru. Dünyada pek çok ülkede doğal gaz rezervi bulunmakta ve çıkarılmaktadır. Yüksek doğal gaz rezervi üretimi olan ülkelerin dünya pazarındaki etkisi daha fazladır. Bu enerji kaynağının üretimi ve pazarlanmasında aşağıdaki ülkelerden hangisinin küresel etkisi daha fazladır? Yani küresel etkisinin daha fazla olabilmesi için bu doğalgazın çok çıkarıldığı bir ülke olması lazım. Rusya dünya doğalgaz üretiminde verilenler içinde en önemli ülke. Zaten Japonya kendi enerji kaynakları kendine yetmeyen bir ülkedir. Çin de doğalgazda önemli bir ihracatçı değildir. Nijerya ve petrol doğalgaz ihracı diyor, Meksika'da ihraç ediyor ama Rusya ölçüsünde değil. İkinci soru. Avrupa Birliği'nin ve G8'in önemli ülkelerinden biri olan Almanya'da sanayileşme 19. yüzyılın ilk çeyreğiyle birlikte başlamıştır. Almanya'da bu süreçte günümüzün önemli sanayi ülkelerinden biri haline gelmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu ülkenin sanayileşme sürecinde yaşanan özelliklerinden biri değildir? Sürecin başında özellikle İngiltere'den ve diğer ülkelerden ithal edilen makineler kullanılmıştır. Evet, gümrük vergileri yüksek tutularak ülkenin yerli üretimi korunmuş ve sanayileşme geliştirilmiştir. Evet, yüksek gümrük duvarları dediğimiz ülkenin yerli sanayisinin korunması bu dünyada sanayileşen birçok ülkede var. ABD bile günümüzde bunu yapıyor. Kömür madenleri kullanılarak özellikle Ruhr Havzası'ndaki evet demir çelik üretimine önem verilmiş ve demiryolları geliştirilmiştir. Doğru. Sanayi teşvik edilerek teknik eğitim, evet Almanya'da teknik eğitime verilen önem dünya çapında bilinen bir örnektir yine. Berlin Yüksek Teknoloji Enstitüsü örneğin çok önemli bir yer. Sürecin başından itibaren sanayi yatırımları devlet üstlenmiş, özel sektörün yatırım yapmasına izin verilmemiştir. Bu ancak yani sosyalist ekonomik model uygulayan Çin Halk Cumhuriyeti'nin gelişme dönemleri için bunu söyleyebiliriz. Üçüncü soru. Ülkelerin gelişmişlik seviyesinin belirlenmesinde uluslararası kuruluşlar tarafından çeşitli ölçütler belirlenmiştir. Bu ölçütlerin bir kısmı ekonomik, bir kısmı da sosyal ve kültürel etkilerle ilgilidir. Aşağıdakilerden hangisi bu ölçütlerden biri değildir? Temel hak ve özgürlükler ve sahip olma düzeyi, üretilen ürünlerin mal ve hizmet değeri, ihracata konu olan ürünlerin ekonomik değeri, sağlık ve eğitim imkanlarının yeterliliği. Bunlar bir ülkenin gelişmişlik ölçütleri arasındadır. Ama yeraltı ve yerüstü kaynaklarının rezervi, yani zengin olan bir ülke gelişmiş bir ülke olmak zorunda değil. Örneğin Nijerya, Afrika'nın en çok petrol üreten ülkesi, gelişmiş mi? Değil. Örneğin Cezayir, Kuzey Afrika'da petrol ve doğal gaz rezervi yönünden zengin bir ülke, gelişmiş mi? Değil.
Yani ama doğal kaynaklar yönünden zengin olan gelişmiş ülkeler de var. Kanada, ABD, Avustralya gibi. Dördüncü soru. Aşağıdaki harita ilk medeniyetlerin kurulduğu yerler koyu renkle gösterilmiştir. Bu ilk medeniyetlerin kurulmasında ve gelişmesinde öncelikli etkili olan faktör. Bakın ilk medeniyetler en soldan başlıyorum. Mısır medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti, Hint medeniyeti, Çin medeniyeti. Bunlar uygun iklim koşullarının bulunduğu ırmak boylarında kurulmuştur. Bu soruda hidrografik yapıya giden çok öğrenci var. Yani Nil Nehri Afrika'da bakın buralardan doğuyor. Ekvatora yakın yerlerden doğuyor ama Nil'in o kısımları yerleşmeye uygun olmadığı için yerleşilmemiş. Ya da Ganj ve Indus nehirleri Himalayalardan doğuyor ama Ganj'ın ağız kısmına yakın iklim koşullarına uygun olduğu yerlere insanlar yerleşmiş. Yani hidrografik yapı diyemeyiz. Bakın A şıkkına çok gidilir bu soruda. Cevap E'dir. Evet. Beşinci soru. Beşinci soruda günümüz dünyasında bazı ülkeler askeri, ekonomik ve siyasi alanda işbirliği yaparak bazı örgütlerin kurulmasını sağlamıştır. Bu örgütlerin amacı üye ülkelerin çıkarlarını korumak veya ekonomik etkinliklerini arttırmaktır. Bu amaçla kurulmuş örgütler içerisinde yeni ülkenin katılımıyla sınırları en değişken örgütten bahsediyor. Bakın Avrupa Birliği özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Doğu Avrupa'ya doğru genişlemiştir. Brexit'te çıkan İngiltere'de var ama genişleme süreci daha etkilidir Avrupa Birliği'nde. Örneğin komşularımızdan Bulgaristan üye olmuştur. Karadeniz'e kıyısı olan Romanya üye olmuştur. Polonya eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği devletlerinden artık Avrupa Birliği üyesidir. Yani Avrupa Birliği'ne Yugoslavya'nın parçalanmasıyla giren ülkeler de oldu. Hırvatistan ve Slovenya gibi. Verilenler içinde sınırları en değişen Doğu Avrupa'ya doğru genişleyen, Balkan Yarımadası'na doğru genişleyen Avrupa Birliği'dir. Altıncı soru. Haritada numaralandırılarak koyu renkle gösterilen alanların hangilerinde demiryolu ağı diğerlerine göre daha seyrektir? Demiryolu ağı daha seyrektir. Şimdi demiryolu ağlarının baktığımızda buradaki şu özellikleri düşüneceğiz. Bakın Amerika Birleşik Devletleri çok yoğun, Avrupa çok yoğun. Yani 1 ve 3'ü eleyeceksiniz önce. 1 ve 3'ü elediğimizde kalan şık D. Güney Amerika'da yoğunluk 1 ve 3 kadar değildir. Güney Amerika'da da yoğunluk şu kısımlarda fazladır. Avustralya'da da yoğunluk doğu kıyılarında fazladır. İç kısımlar zaten çöl, nüfus da az, yerleşme de az. Buna bağlı ulaşım yoğunluğu da az.
Evet, 7. soru. Denizyolu taşımacılığında kanallar oldukça önemli bir yere sahiptir. Kara içlerine yapılan kanallar sayesinde daha önceleri çok uzun mesafeleri kat eden gemilerin yolları kısalmış, zaman ve yakıt giderlerinin büyük oranda tasarruf sağlanmıştır. Aynı zamanda bu kanallar inşa edildikleri ülkeler için önemli bir gelir kaynağı olmuştur. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi böyle bir gelire sahip değildir? Hangi ülkede kanal yoktur diyor bu soru. Bu tip soruların harita üzerinden çalışılması fayda sağlayacaktır, kalıcılığı arttıracaktır. Panama kanalında Panama kanalı var. Kuzey Amerika'yı Güney Amerika'dan ayıran, Atlas Okyanusu'nu Büyük Okyanus'a bağlayan. Almanya'da Kiel kanalı var, Baltık Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlayan. Mısır'da Süveyş kanalı var, ikincisi de yapıldı. Süveyş kanalını Akdeniz'e bağlayan. Yunanistan'da Korint kanalı var, Mora Yarımadası'nın kuzeyinde açılmıştır. Ege Denizi'ne Adriyatik'in güneyi olan İyon Denizi'ne bağlayan. İran'ın bir kanal geliri yoktur. 8. soru. Siyasi özelliklere bağlı olarak oluşturulan bölge sınırları zamanla değişebilir. Örneğin eskiden güçlü bir ülkenin siyasi sınırları ülkenin zamanla zayıflayıp bölünmesiyle değişebilmektedir. Bu durum aşağıdaki bölgelerin hangisinde günümüze daha yakın bir dönemde oluşmuştur? Şimdi bakın Kuzey Afrika'da da çatışma var ama henüz sınır değişikliği, Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği bir sınır değişikliği yok. Ya da Orta Amerika'da, Güneydoğu Asya'da böyle bir sınır değişikliği yok. Ama Kafkaslar'da günümüzde de 1992-93 bu Glasnost ve Perestroika politikalarıyla Sovyetler Birliği dağılınca kurulan Kafkas ülkeleri var. Yani Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan gibi ülkeler bunlar arasında. Evet, ondan dolayı Kafkasları söylememiz gerekiyor. 9. soru. Evet, gıda üretimi ve üretimin toplanması, saklanması ve tekrar dağıtılması için gerçekleştirilen örgütlenme dünyadaki ilk şehirlerin doğuş nedeni olmuş, değişen koşullar şehirlerin kuruluş ve gelişmelerini de etkiler hale getirmiştir. Buna göre günümüzde şehirlerin büyümesi ve yenilerinin kurulmasını sağlayan fonksiyonel değişmeler arasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır? Evet. Bakın bu soruda, evet, bu soruda şunu unutmayalım. Sanayileşmenin artması dünyadaki şehirlerin büyümesinde sanayi şehirleri çok önemlidir. Tokyo gibi bir şehir sanayi şehridir örneğin. Pazar potansiyeli, nüfusun çok olması pazar potansiyelini arttırır. Hizmet sektörünün gelişmesi, günümüzde gelişmiş ülkelerde en gelişmiş sektör hizmet sektörüdür. Tarımsal yapıdaki değişim şehirlerin büyümesine etkilidir. Ama taşımacılıktaki gelişim şehirlerin büyümesinin nedeni değil, daha çok sonucudur diyebiliriz bunun. Bunun etkisi daha azdır diğerlerine göre. Evet, 10. soru. Aşağıdaki tabloda çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre 3 ülkede dağılımı verilmiştir. Tablodaki bilgiler dikkate alındığında bu ülkelerle ilgili aşağıdakilerden hangisine kesin olarak ulaşılabilir?
Evet, bu soruda şöyle düşüneceğiz. Bakın, bir kere birincil faaliyette çalışanların oranı çok olan ülke az gelişmiştir. Üçüncül faaliyette çalışanların oranının çok olduğu ülke gelişmiştir. Burada en az gelişmiş M, en gelişmiş K'dır. Dış satım gelirleri dış alım gelirlerine göre fazladır. Bundan net olarak ulaşacağımız bir bilgi değil bu. M ülkesinin birinci ekonomik faaliyetini elde ettiği gelir, tek başına çalışan nüfustan o faaliyetten elde edilen geliri bulamayız. Dış satımlarında ham maddeler, dış alımlarında ise sanayi ürünleri önemli yer tutar. Yani burada daha çok belki bu M için söylenebilir. Bu ülkeler için kesin söylenecek bir bilgi değildir hepsi için. Hangisi için söylendiği belli değil. Nüfus artış hızları gelişme hızından düşüktür. Örneğin M'nin yüksek de olabilir. Ama bu ülkelerin tümünün de gelişmişlik düzeyleri birbirinden farklı. Çünkü birbirine yakın rakamlar değil dikkat ederseniz. Birinci sektörde, ikinci ve üçüncü sektörde çalışanların oranları birbirine yakın değil. Gelişmişlik seviyeleri farklı. En gelişmiş K, en az gelişmiş M ülkesidir. Evet, 11. soru. Haritada numaralarla gösterilen yerlerden hangisindeki su yolu insan eli açılmış? Yani kanalı soruyor burada. Kanal olan yeri soruyor. Bakın bir nolu yerde Panama kanalı var. Biraz önce de bir soruda geçmişti. Bir nolu yerde Panama kanalı. Peki iki nolu yerde Cebeli Tarık Boğazı, Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlayan. 3 nolu yerde Babülmendep Boğazı, Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan. 4 numaralı yerde Hürmüz Boğazı, dünya petrol taşımacılığında önemli. Basra Körfezi'ni Hint Okyanusu'na bağlayan. 5 numaralı yerde Malakka Boğazı, Endonezya ile Malezya arasında petrol taşımacılığında önemli bir boğazdır burası. 12. Deniz yolu ulaşımı ile dünyanın farklı yerleri arasında önemli ticari ilişkiler kurulmaktadır. Bölgeler arası etkileşimin fazla olduğu yerler arasında deniz yolu ulaşımı da oldukça gelişmiş durumdadır. Buna göre yukarıdaki haritada gösterilen güzergahlardan hangisi en fazla gelişen deniz yolu güzergahı durumundadır? Dünyanın en işlek deniz yolu Kuzey Amerika ile Avrupa arasındaki Kuzey Atlantik yoludur. Kuzey Atlantik yolunu unutmayın. Dünyanın en gelişmiş deniz yoludur. Evet, 13. soruya geldik. Kuveyt'ten New York kentleri gösterilmiş haritada. Kuveyt'ten New York'a yapılacak petrol taşıyan bir tanker en kısa deniz yolu izlemesi için sırasıyla hangi kanal ve boğazlar? Öncelikle, bakın öncelikle şurada, şu kısımda Hürmüz Boğazı'nı geçecektir. İlk önce Hürmüz Boğazı ile başlayacak.
Sonra gelecek, burada Babülmendep Boğazı'ndan geçecek. Sonra Süveyş kanalından geçecek. En sonunda gelip Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçip New York'a gidecek. Cevabımız bu soruda E seçeneğidir. 14. soru. Evet. Aşağıdakilerden hangisi son yıllarda gelişme gösteren ve tarihsel olarak küresel bir merkez özelliğine sahip olmayan şehirlerden biridir? Bakın küresel bir merkez özelliğine sahip değil. Yani burada Roma, İstanbul, yine burada Londra küresel merkez zaten. Küresel merkez. Yani Kahire'de daha çok bölgesel etkiye sahip bir şehir. Son yıllarda önemli bir gelişmesi de yok. Ama Dubai son yıllarda gelişen, Körfez'de Birleşik Arap Emirlikleri'nde önemli bir yer. Turizm potansiyeliyle adını duyuran bir yerdir Dubai. Evet, cevabımız bu soruda D seçeneğidir. 15. soru. Dünyadaki kültürel gelişim birbirine eklemlenerek günümüze kadar gelmiştir. Nitekim farklı devletler ve milletler arasındaki ürünlerin ticaretini sağlayan ulaşım sistemleri kültürel etkileşimin en önemli ayaklarından birini oluşturur. Özellikle uzunluğu fazla olan karayollarının kültürel etkileşimde daha etkili olduğu bilinmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu etkileşime daha fazla katkı sağlamıştır? Yani dünyadaki etkileşime en fazla Çin'den yola çıkan İpek Yolu katkı sağlamıştır. Sadece ipek değil, kağıt, barut, pusula, porselen gibi ürünlerin de nakledildiği bir önemli bir yoldur burası. Ümitburnu yolu bulununca İpek yolunun önemi azalmıştır. Bunu da unutmayalım. 16. soru. Petrol ve doğalgaz kullanımının daha da arttığı günümüzde bu kaynağa sahip olan ülkeler önemli bir gelir elde etmektedir. Ancak bu kaynakların özellikle taşınma sırasında büyük yatırımlara gereksinim duyulmaktadır. Bu kaynaklara sahip olmasına rağmen taşıma sırasında coğrafi konumundan dolayı diğerlerine göre dezavantajlı olan ülke. Bakın, okyanus kıyısında olan ya da okyanuslarla bağlantılı bir iç denizi kıyısı olan ülkenin taşımada dezavantajı yok. Çünkü dünya petrolünün çoğu deniz yoluyla taşınıyor. İran'ın Basra Körfezi'ne kıyısı var. Cezayir'in Akdeniz'e kıyısı var. Venezuela'nın Büyük Okyanus'a kıyısı var. Nijerya'nın Atlas Okyanusu'na kıyısı var. Ama Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde kıyısı var. Hazar Denizi de bir iç denizdir. Bundan dolayı petrolü taşımak için dezavantajlı konuma sahiptir. Okyanuslarla bağlantılı bir denize kıyısı olmadığı için. Evet. Şimdi 17. Soruya geldik. Bir ülkenin 2010 yılına ait nüfus yapısıyla ilgili olarak bazı bilgiler verilmiştir. Bu ülkenin toplam nüfusu 73 milyon, nüfusun %51,9'u erkek, %48,1'i kadın, genç nüfusun bağımlılık oranı %58,8, toplam nüfusun %66,3'ü kırsal kesimde yaşamaktadır. Nüfus artışı %18,9'dur.
Hangisi gelişmişlik hakkında bilgi? Bir ülkenin toplam nüfusu bilgi vermez gelişmişlik hakkında. Kadın erkek nüfus oranı bilgi vermez. Yani bir ülkenin bu bilgilerden kaçı bilgi verir diyor. Bakın bu bilgilerden iki tanesi bilgi vermiyor. Genç nüfusun bağımlılık oranı bilgi verir. Nüfusun kırsal ve kentsel dağılımı da bilgi verir. Çünkü gelişmiş ülkelerde nüfusun %95'ler gibi kısmı kentsel kesimde yaşar. Böyle bir durum gelişmekte olan bir ülkeyi anlatıyor. Nüfus artış hızı bilgi verir. Çünkü hızlı artan ülkeler genellikle az gelişmiş ülkelerdir. 3 tanesi bilgi veriyor. Güzel bir soru bu yönüyle. 18. soru. Coğrafi keşiflerden sonraki süreçte aşağıdaki kıtaların hangisinden diğerlerine daha fazla insan göç etmiştir? Coğrafi keşifler, unutmayın, Avrupa'daki nüfus baskısını azaltmıştır. Avrupa'daki İngiltere, Fransa, işte İspanya, Portekiz gibi ülkelerden Kuzey ve Güney Amerika'ya insan göçü olmuştur. Avrupalılar Amerika'ya çok daha fazla olmuştur. Evet. 19. soru. 19. soruya geldik. Aşağıdaki haritada İstanbul Limanı'ndan hareket eden Kuveyt ve Hong Kong limanlarına uğrayan bir geminin rotası gösterilmiştir. Buna göre haritada numaralandırılan su yolları hangisine verilmiştir? Evet. Burada bir nolu su yolu Babülmendep Boğazı'dır. 2 nolu petrol taşıması için önemli Hürmüz Boğazı'dır. 3 nolu yer Uzak Doğu'nun yaptığı ticarette, yani Çin, Japonya, Tayvan gibi ülkelerin yaptığı ticarette önemli olan Malakka Boğazı'dır. C şıkkı. 20. soru. Uluslararası spor faaliyetlerindeki önemli organizasyonlardan biri de olimpiyat oyunlarıdır. Bu büyük organizasyon sayesinde hem ev sahibi ülkeye oyunları takip etmek üzere binlerce insan gelmekte hem de dünyadaki milyonlarca insan karşılaşmaları medya aracılığıyla izlemektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu organizasyonların ev sahibi ülkeye sağladığı avantajlardan biri değildir? Şimdi bunlar ülkenin tanıtımına katkı sağlar, turist sayısını arttırır o spor faaliyetlerinin yapıldığı dönem için. Sportif ve konaklama altyapısını geliştirir. Uluslararası alanda saygınlık da kazandırır. Ülkenin bu spor faaliyetlerini başarılı bir şekilde gerçekleştirmesi durumunda. Ama ülkenin eğitim düzeyini yükseltmez. Yani eğitim düzeyi o ülkedeki devlet politikası ile ilgili, eğitime ayırdığı kaynakla ilgili.